Selamlar YouTube. The Little Nightmares'ın ikinci bölümünde yine sizlerle beraberiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen nerede kaldıysak hızlıca oradan devam edelim. Bu arada Twitch üzerinden de canlı yayındayız. Gelmek isterseniz Twitch'te, yani aynı nickname'le Twitch'te de beni bulabilirsiniz. Her gün yayın yapıyoruz zaten. Onun dışında en son buradaydık. Burası da ne ürkünç bir yer ya. Sülükler mülükler çıkacak diye korkuyorum yine. Hiçbir yerde aydınlanmıyor. Kapkaranlıkta kaldık. Dışarıda hayvan gibi rüzgar esiyor. Şöyle şöyle şöyle. Aha. Ve güneş açtı. Oha. Challenge accepted. Koş çocuk adam. Koş. Koş. Bunun bir yolu olması lazım. Ha, hold X to speed. Ölme, ölme. Hayır, sülüklerden başlamak istemiyorum. Ne olur ölme. Ölmedi. Ölmedi. Ya öldü de sülüklerden başlattırmadı. Şimdi bir şey diyeceğim. Benim zıplama tuşum neydi? A'ydı. X, A. Tut. Tamam. Koş, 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 koştun, koştun, koştun. Girdi. Ne? Öldüm mü? Ama bu, bu, bu şaka ya. Şaka şaka. Vallahi şaka. Kapak var burada.
O ne lan? Yine çıktı. Böcük. Tamam, orası öyle açılmıyor. Okey. Şuradan bir ışığı yakalım. Tırman bakayım, orada ne var ya? Dosyalar mosyalar var. E okunacak hiçbir şey, okunacak bir şey yok ki, okuyamıyoruz ki. Diyeceğim de bura aydınlık ya, burada bunu yakmaya gerek yok. O ne lan? O değişik şey ne? Ha, ışık yak. Fareler, tuvalet kağıdı. Dur kapıyı kapatayım. Aha, şalter. Fare kardeş, fare kardeş. Bu ne? Aa, bu odaya geçiş. Peki. Tahterevalli. Salıncak. Salıncak.
Bu tren bana çarparsa öldürüyor mu? Treni bozdum. Bozuluyormuş. Aa, anladım abi. Tabi buradan elektrik geçip dümdüz o tarafa doğru koşmam lazım. Ben ne kadar masumum ya. Run Forrest run. Şimdi burada üç tane kapı var. Bunlardan hiçbirini açamıyoruz. dört kapı varmış. beş kapı varmış. Bunun içinde oyuncaklar var. Burayı da açamıyoruz. Dümdüz gidiyoruz. yedi kapı varmış. yedisini de atladık geçtik. O ne lan? Sen ne kadar iğrenç bir yaratıksın ya. Ee? Acaba koşarak değil de yürüyerek mi geçeceğim ki orayı? Burayı koşalım. Buradan hiçbir yere giremiyoruz zaten. Çığ! Çığ! Ay. Siz de görün.
Dur şuraya atlarsam çıkamıyor. E, e sen oraya çıkamazsan ben nasıl şey yapacağım? O yerdeki şeyler ne acaba ya? Odanın orasında burasında da bir şey yok ki çekeyim getireyim. Şurada çıkıntı mıkıntı var mı? Yok. Burada var mı? Yok. Allah Allah. Buna ne bakacağım ben ya? Bir ışık yak bakayım burada da bir bakalım ne var. Şurada dolap var. Dolabı da tutamıyor. Dolaptan hiçbirini açmıyor. Ama çıkıntıya yapışıyor. Geri gidelim bakalım ya. Geri gidelim dedik, öldük. Neyse. on dört değil on yedi geçe başlattıysam on iki dakika falan oldu. Burada bir durduralım. Böyle bir durduralım. Bitirelim artık burada videoyu.